Hiç bize biz bizim Türk olduğumuzu, Müslüman olduğumuzu anladıkları an söyledikleri ilk cümle, garsonu dahil, helal helal, ha, hatta halal diyor, halal halal. Yani bu artık kültürümüze yerleşti. Bu anlamda e, başta eğitimci arkadaşlarımız olmak üzere helal gıdanın ne olduğunu bizler, o kavramın ne anlama geldiğini, böyle bir akreditasyonun ne olduğunu bilgilendirme anlamındaki bu seminer gerçekten önemli. Bu anlamda e, başta Pastacılar Federasyonumuza, başkanımız olmak üzere e, Ankara'dan gelen misafirlerimize teşekkür ediyorum. E, İnşallah e, güzel bir bilgilendirme semineri olur. Şimdi yaklaşık iki milyara yakın dünyada Müslüman var. Bu Müslümanların helal ürün ve hizmetlerin belgelendirmesine ilişkin ilgileri, talepleri gün geçtikçe artıyor. Helal kavramı biliyorsunuz günümüzde sadece gıda ürünleriyle sınırlı kalmamakta, finansta, tekstilde, eczacılık ürünlerinde, kozmetik, lojistik, turizm gibi birçok alanda geniş bir sektörel yelpazeye hitap ediyor. Bu derece önemli olan helal gıda kavramını, bu belgelendirme helal gıda kavramının e, içine alan belgeyi ne olduğu, belgelendirmenin ne olduğu anlamdaki bu seminer gerçekten önemli. İnşallah istediğimiz gibi bir seminer olur. Hepinize kolay gelsin diyorum. Teşekkür ediyorum.
Şimdi konuşmaları için Mühendis Ayşe Hanım'ı, Erdem Başdemirci Bey'i kürsüye davet ediyorum.
Herkese günaydın. Ee, benim ismim Erdem Başdemirci, Helal Akreditasyon Kurumu'nda ben de görev yapıyorum. Ee, bu etkinliğe bizleri davet ettikleri için, bizlere bu burada konuşma fırsatı verdikleri için başta dernek başkanımız, e, sayın müdürümüz olmak üzere bütün paydaşlarımıza şükranlarımızı sunuyorum. Ee, zaten benden sonra söz alacak olan baş denetçi arkadaşımız Ayşe Merve Hanım sizlere detaylı olarak anlatacak helal belgelendirme sektörü ya da helal belgelendirme faaliyetleri dünyada nasıl, Türkiye'de nasıl, bununla alakalı yasal çerçeve nedir, İşte hangi kurum, hangi aktör nerede yer alıyor ama e, müdürümüz çok güzel bahsetti zaten. Dünyada iki, bir nokta sekiz milyarlık bir Müslüman nüfusu var. E, ve bu kişilerin de e, işte belli tüketim alışkanlıkları oluyor. Yani sadece bunu gıdayla da e, sınırlı düşünmemek lazım. İşte kozmetik olur, ilaç olur yahut da işte e, hizmet gibi de düşünebilirsiniz. Yani mutlaka helal olarak belgelendirilebilecek bir şey ürün olabilir. Evet, ürün daha yoğundur.